Alo Fırat.
Efendim anne.
Benim bu etkinlikle ilgili kafama takılan bazı şeyler var.
Neymiş o?
Senin Elif Hanım.
Anne o benim Elif Hanım değil.
Bütün etkinliğin sorumluluğunu ona vermekle doğru bir şey mi yaptın sence?
Sana kim ne söyledi acaba?
Kulağıma bazı şeyler çalındı. Sicili pek parlak değil. Son yaptığı işte fiyaskoyla sonuçlanmış.
Anne hatırlarsan o düğünde ben de vardım. Damat çok yakın arkadaşım biliyorsun. Yani ayrıca organizasyonla ilgili hiçbir sorun görmedim. Sanırım Elif Hanım'la gelin arasında bir fikir ayrılığı olmuş.
Ya bizim de Elif Hanım'la bir görüş ayrılığımız olursa ne olacak? Benim hataya müsamaham yok bilirsin.
Anne sen hiç merak etme tamam mı? Hem ben her anda yanında olup gelişmeleri takip edeceğim. Hatta şu an onunla buluşmaya gidiyorum.
Fırat'cığım, çok geç olmadan sonlandıralım bu işi.
Anne bana güven olur mu? Ben sorun yok diyorsam yoktur. Akşam görüşürüz.
Bugün daha iyisiniz Cemil Bey. Kızınız geldiğinden beri zaten gayet iyi gidiyorsunuz. Ümran Hanım'a ağzımdan bir şey kaçıracağım diye ödüm kopuyor. Ama her şey aramızda, tamam mı? <gasps> Ay.
Ne oldu?
Siz öyle birden girince içim hopladı.
Neden?
Niye olacak? Dalmışım herhalde. Siz de aniden gelince.
İşin bitince odama gel, oyalanma.
Buyurun Ümran Hanım.
Mehveş, bunlar tadilata gidecek. Ben aradım, ne yapacağını biliyor.
Tamam. Ben hemen şoföre vereyim götürsün.
Hayır, şoförü Dila aldı. Sen bir taksiyle götür.
Ben mi götüreceğim?
Yapacak başka bir işin mi var Mehveş?
Yok, ben o zaman hemen bırakıp döneyim.
Hayır, dönme. Tadilat işi bitene kadar orada bekle. Ondan sonra geri getir, ben aralarından seçeceğim ne giyeceğimi.
O zaman hemen çıkayım ben.
Çık Mehveş, çık. Çık.
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.